Hepinize tekrardan merhaba. FiveM yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Uzun zamandır çekmiyordum. Yaklaşık bir haftadır falan. Çekmememin sebebi şuydu. Vakit bulamadım FiveM için. Çünkü FiveM hadiye çekecek bir şey olmuyor. Ortamın müsait olması lazım. Yanında birisi olması lazım ve rol döndürecek bir saate uygun olması gerekiyor. Bununla ulan yanlış yola gidiyoruz. Bunu da sabah saatlerini çekiyorum. O yüzden serverda pek doluluk yok ve video arkadaşlarım şu an oyunda değiller, online değiller. Herkes işi gücü var. Bugün de benim <laughs> işimin olmaması sebebi uyuyakalmışım, yetişemedim okula. Onun dışında teşekkür etmek istiyorum ben size öncelikle. FiveM cidden beklentimin üstünde bir ilgi geldi. Hep FiveM istiyorsunuz. Bunun için gerçekten teşekkür ederim sizlere. İzlemeye devam ettiğiniz sürece ben de seve seve çekeceğim. Ne kadar bazı sorunlar yaşasak da. Onun dışında save'im silindi maalesef. Wipe gelmiş çünkü server'a bayağıdır girmiyordum. Wipe gelmiş. Her şey gitti. Tamirciydik biliyorsunuz. Kendi garajımız vardı. Orada da video çekemedim. Güzel fikirler vardı aklımda. Onları yapamadan wipe geldi, her şey gitti. Şu anda kartele girdik. Ne kadar oyunda permimiz olması işsiz yazsa da. Karteldeyiz aslında şu anda. Yetkili birisinin girip de bize kartel yetkisini vermesini bekliyoruz. Bir dakika şu voice ayarlayayım ben. Konuştukça algılıyor sesi. Yetki için birisini bekliyoruz. Birisinin girip de bize yetki vermesini bekliyoruz. Nerede o? Voice chat. Activated push to talk. Okay. İşte gelecek, yetki verecek. Ondan sonra kartel işlerine karışacağız. Aynen şimdi oldu ses. O şekilde mafya işlerine gireceğiz biraz. Hani bahsetmiştim size zaten serinin en başlarında. Zaman zaman farklı mesleklere bakacağız diye. Durum bu. Bakalım nasıl olacak. Bu wipe gelmesi de pek iyi olmadı aslında. Çünkü tam oldu oturduk derken yeniden bir yeniden bir baştan sorun yaşıyoruz ve onunla cebelleşmeye çalışıyoruz. O şekilde devam edeceğiz bakalım. İnşallah pek bir sorun yaşamayız bize. Umuyorum ama ne olacağı belli olmaz. Sonuçta FiveM bu. Ne kadar güzel bir mod olsa da cidden çok sorunlu bir şey aslında. Yani sadece server kısmından bakmadım, kendisi de sorunlu. Ve bir önceki videoda cidden çok kötü görüntü olmuş. Kasma fazla olmuş. Normalde de oluyor evet bazen. Bunu zaten en başta söyledim. Çünkü FiveM FPS cidden çok az veriyor. Yarısından az veriyor online'a göre. Sistemde hani zar zor oynatıyorken bir de video çekerken üstüne iyice zor oluyor. En başta belirtmiştim ara sıra kasma donması olabilir diye ama geçen videoda bayağı bir fazla olmuş. Onun da sebebini zaten belirttim. Tekrardan belirteyim. Sebebi server uzun saatler boyunca çıktı. Şimdi Z'ye bastığı zaman sağdaki gözüken rakamlar insanların ID'leri. Bu ID'ler ne demek oluyor bilmeyenler için artık özet geçeyim. Oyuna girenlerin sayısı. Yani oyuna giriş numarası 19 dediğimiz 19. kişi, hani 19. kişi girmiş oyuna. En altta 114 var. Bu da 114. kişi. Şimdi o zaman videoda ID'ler 500'de 600'lerde falandı.
Yani bu da demek oluyor ki server'a 500-600 kişi girmiş ama hala da restart gelmemiş. Bu da tabii ki etkiliyor server'ın FPS'ini, performansını. Öyle bir sorun oldu. O sorun için şimdiden tekrardan özür diliyorum. O sorun da işte zamanla yazdan sonra artık halletmeye çalışacağız yeni sistem üzerine. Ah çarptım. Wipe gel çok kötü oldu abi. Bütün arabalar falan her şey gitti. Ne bok yiyeceğiz hiçbir fikrim yok. Bu hızlı limit niye açık değil lan? Ananı sikeyim, başım döndü. Bak kapıyı kilitleyelim de çalmasınlar. Şöyle gördüğünüz gibi kartal kıyafetimizi giydik. Normalde bunu çekmeyecektim. Çünkü Wipe geldi, ne param var ne şeyim var. Permim var, ne bir rol çevireceğim iş var falan. O yüzden her şeyi halledene kadar bekleyecektim. Fakat çok rağbet gördü dediğim gibi. Yani çok istediniz. Böyle bir ara fındık fıstık tarzında bir video çekeyim dedim madem istiyorsunuz. O şekilde olacak bir bölüm. Şu dayılar ne yapıyor orada? Bir gidin konuşayım onlarla. Selamünaleyküm. Ne oluyor lan? O ses sorunu mu? Kolay gelsin. Allah Allah, adam sesi niye gelmiyor? Bir saniye. Hocam. Senin de ses bana gelmiyor ya. Ha, voice chat volume. Ananı satayım.
Şşş, sana diyorum kardeşim.
Kolay gelsin. Geliyor mu sesim?
Geliyor kardeşim.
Nasılsınız hocam, iyisiniz?
İyiyim. Sen nasılsın?
Abi FBI'ye ulaştık gelir gelmez.
Hayırdır benim tarlamda? Ne yapıyorsun?
Sizin tarlanız mı burası?
Tabii ki benim tarlam burası. Bakın ben burada hasat yaptırıyorum elemanlarıma.
Anladım hocam. Sizin şey neydi peki? Örgütün ismi neydi?
Yani benim bir örgütüm yok. Öyle
O zaman şey diyeyim böyle arkadaş topluluğunuzun.
biz arkadaş topluluğumuz da yok. Sadece ben varım. Dızcı Ekrem.
Sadece siz varsınız.
Dızcı Ekrem ve kardeşleri.
Tızcı Ekrem. Tızcı Ekrem ve kardeşler.
Aynen öyle.
Vallahi ben de Carleston üyesiyim de.
Yapacak bir şey yok.
Yani
Carleston, Marliston, Charleston bizi ilgilendirmez kardeş.
ne diyorsunuz abi? Racon mu keselim?
Her horoz kendi çöplüğünde öter.
Boyun mu eğelim?
Ben burada ektireceğim.
Horoz diyorsunuz da hocam biz de Denizliyiz yani.
Ben
Horoz dediğiniz bizden sorulur. Anlatabiliyor muyum?
bakacağız kardeş orasına yani.
Her horoz öter, deniz horozu farklı öter. O yüzden hani derim ki
Bakacağız kardeş orasına yani. Carliston için ne kadar değerlisin göreceğiz.
şimdi Dızcı Ekrem
He kardeşim,
şöyle yapalım.
nasıl yapalım?
Bugün de mahsusen sen beni görme, ben seni görmeyeyim. Sonra ekipçek bir görüşelim. Oturalım masaya.
Olgun insanlar gibi konuşalım.
Şimdi öyle bir şey yok. Şu anda ipler kimin elinde, kimin bölgesindesin? Bir etrafına bak. Ben burada Karliston Marliston görmüyorum.
Vallahi ben etrafıma baktığımda burada yaradanın yarattığı, siktir ettiği bir yer görüyorum. Denizde, kenarda, kimsenin bilmediği, uçsuz köşece bir yerde.
Aynen öyle. Bence yeterli değil mi?
Vallahi değil. Bana burası kimin diye sorsalar ne benim derim, ne de halkın ne de devletin derim. Burası yaradan.
Diyemezsin zaten. Burası Dızcı Ekrem'in.
Burası yaradan sensen tamam senin derim. Haşa kendini Allah olarak görüyorsan kabul ederim, seni görürüm boyun eğer.
Kardeşim burayı yarattık demiyorum. Burayı biz ekiyoruz diyorum. Burayı kim ekiyor? Sen bu keneviri gelip benden izinsiz nasıl topluyorsun? He, tamam burayı Allah yaratmış olabilir. Bu kenevirleri kim dikti kardeşim? Sen topluyorsun, yerine kim dikiyor kardeşim?
Ben de sana soruyor muyum Efelik tasladığın o elindeki silahı kimden alıyorsun diye. Ha? Onu da yaradan göndermiyor. Başımın önünde amına koyayım bir dur ya.
Kardeşim benim bölgemde biraz daha beni zorlarsan gerçekten hoş olmayan şeyler yaşanacak aramızda.
Bak şimdi hocam ben sana diyorum ki bugün sen bize yardım edersin, yarın biz sana yardım ederiz. Biz kalabalık bir aileyiz, merak etme. Eli gönlü açık, bol bir aileyiz biz.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum? Hani yardımı severiz.
Ne üzerine peki sizin aile?
Ne üzerine lazım olursa biz o iş üzerindeyiz. Her yerde elimiz kolumuz vardır bizim maşallah.
Uyuşturucu var mı?
Uyuşturucu istersen olur tabii.
Yapıyorsunuz yani. Silah var mı sizde?
Ne istersen, sana ne lazımsa, şimdi silah demeyelim ona da. Silah haşa, biz silah falan o işlere bulaşmıyoruz.
Uyuşturucu diyorsun sadece.
Ya uyuşturucu demeyelim şimdi bak, şekerimiz var, oyuncağımız var. Öyle silah milah biz o işlere bulaşmıyoruz. Öyle karanlık işler yok bizde.
Şeker diyorsun.
Dersin ben çocuğuma şeker alacağım, sana şeker veririz.
Pıt
Dersin ben çocuğuma silah alacağım, sana silah veririz. Oyuncak veririz.
pıt pıt pıtçısın yani. Pıt pıt satıyorsunuz.
Aynen oyuncakçıyız biz. Oyuncakçıyız.
Pıt pıtçısın yani.
Eğlenmek isteyen insanları eğlendiriyoruz, yardım ediyoruz. Evelallah.
Anladım. Ama benim tarlamda size yer yok kardeş. Patron dedi ki Dızcı Ekrem geri döndü.
Vallahi Dızcı Ekrem sen bize tarlanda yer vermezsin, biz de sana şehrimizde yer vermeyiz evelallah. Hadi kolay gelsin eyvallah.
Eyvallah kardeş. Eyvallah bizden aga.
Son bir dal koparayım da giderken kotlaya kotlaya gideyim mi?
Al. Yapıştır, çarşafın var mı?
Yolda kalalım. Çarşaf var var, arabanın bagajına koydum bol bol.
Eyvallah. Var mı?
Ha?
Zıvanalığın var mı?
Vallahi onu da işte yola giderken alacağım yol üstü.
Eyvallah tamam.
Tükendi biliyor musun?
Kafası fena ha, ona göre.
Sorma. Alüminyum da iyi oluyor bak. Denerim.
Yalnız şöyle bir durum daha var.
Folyoyla.
Son sigaranı içiyorsun kardeş. Kafasını iyi yaşa. Geleceğim.
Allah Dızcı Ekrem kardeş ben sana diyor muyum son adımlarını atıyorsun diye.
Geleceğim.
O bastığın toprakların hepsinin bedeli bizden sorulur. Bunu da böyle bile. Biz de aranı iyi tutarsan ne mutlu sana.
Sigara.
Ben bir gün sigara içmesem olur. Ölmem.
Şu anda benim mekanımdasın. Biz racon adap bilen insanlarız. Şu anda ben seni öldürmediysem misafirim olduğun içindir.
Bak Dızcı Ekrem.
Ama şu mekandan çıktıktan sonra benim misafirim değilsin.
Bak şimdi Dızcı Ekrem.
Seni şehirde yakalarım, yolda yakalarım. Beynine mermiyi doldururum kardeş.
Bak hele Dızcı Ekrem. Sen beni bir gün misafir edersin. Biz seni bir gün misafir ederiz evvelallah.
Ben misafirlik falan sanmam kardeş.
Bak
İşim olmaz.
sana şöyle söyleyeyim.
Bu saatten sonra kurşunlar konuşur.
Ben bir gün sigara içsem de olur. Bir ay sigara içmesem de olur. Ama sen bir gün adım atmazsan da olmaz. 10 gün adım atmazsan da olmaz. Hayatın kopar. Hayatında bir bağ kalmaz. O övündüğün silahın mermilerin tedarikini biz sağlıyoruz evvelallah.
Kardeş,
Biz sana satmazsak kimseden alamazsın. O yüzden silah aldığın adamlara karşı doğru konuş. Anlatabiliyor muyum Dızcı Ekrem?
kardeş, şş, kardeş.
Anlatabildim mi baba? Ben buraya gelip de sana saygısızlık, mekana saygısızlık yapmaya çalışmıyorum.
Yap,
Sadece seni bilgilendiriyorum. Sevdiğim bir kardeşim, abim olarak gördüğüm için.
böyle
Başına kötü bir şey gelmesini istemem.
yaptıklarımdan pişman değilim ha. Aklım hala yapmadıklarımda kardeş.
<laughs>
Tamam, patronla Dızcı Ekrem'in geri döndüğünü söyle. Dızcı Ekrem, Dızcı Ekrem emaneti bıraktığı bu şehri Los Santos'u geri almaya geldi kardeş.
Söyleriz evvelallah, sorun yok. İşte o biraz zorlar. Bizim patron biraz fıttırıktır. Ben bunu dediğimde ya hoş geldin der ya da hoş gidecekler. Ona göre ayağını alırsın kardeş.
O orasını göreceğiz kardeş.
Anlatabiliyor muyum? Sen bizle aranı iyi tut ki işine yarasın. Biz de senin aramızı iyi tutalım ki sen sağ kalasın. Anlatabildim mi kardeş? Hadi kolay gelsin, eyvallah.
Senin araban nerede? Senin arabanı ben bir bakayım kardeş, bir plakanı alayım.
Ben bak kardeş, araba kiralık, ben öyle şahsi arabamla gezmem sağ solda iş gereği, anlatabiliyor muyum? Biz öyle tedarikli adamlarızdır yani.
Anladım kardeş. Neymiş plakası? İstanbul, Yozgat 290.
Işıkları açayım da durun net gözüksün. Aynen. Aldın mı?
Aldım.
Tamam Dızcı Ekrem, kolay gelsin kardeş.
Eyvallah kardeş, haydi.
Görüşmek üzere inşallah.
İkile.
Başlar başlamaz çok güzel bir rol oldu ya. Yemin ediyorum özlemişim şunu ya. Ve şöyle güzel rol yapan insanlar geldiği sürece cidden çok keyif alın oyunda. Eğer o abi de izliyorsa valla çok teşekkür ederim. Güzel bir rol oldu. Eline, ayağına, ağzına, yarrağını, yüreğine sağlık. Aman okuyayım, iyi bir para kazandık o da. Ben daha diyordum kendimi toplayanlardan gider vergi kasarız diye. Bizden önce davranmış herifler. Neyse bunların ayağını kaydıracağız arkadaşlar. Hepsinin ayağını kaydıracağız bunların. Bak gidiyor oradan, görüyor musun? Hepsinin ayağını kaydıracağız eyvallah. Bunlar var ya, bunlar hep böyle babadan alan nesil bunlar böyle. Sorun yok yani, bu şehir bizden soruluyor yani.
Bu arada karteli, hani FiveM bilmeyenler, karteli bilmeyenler varsa anlatayım. Şimdi çete var. Çetenin bir üstü, yani çete büyüdüğü zaman mafya oluyor. Mafyanın üstü kartel oluyor. Bu şehirdeki silah tedarikini, ondan sonra haraç kesme falan kartel sağlıyor. Duracak mı? Durdu. Bak şimdi gitti 9000 dolar. Hayırdır Ekrem kardeş, bir sorun mu var? Eyvallah.
Patronuna, deki patronuna hastanede Dızcı Ekrem alayınızın gırtlağını almaya geldi.
Ne diyorsun lan sen?
Tamam mı?
Ne diyorsun lan sen? Senin ayağını kaydırmazsan var ya, orospu çocuğun önüne gideneyim ha. Şerefsiz Dızcı Ekrem. Amına koyayım 9000 dolar gitti. <laughs>
Ekrem alayınızı bitirmeye geldi. Bundan sonra yargı bizde aga. İn arabadan.
Ses gitmiyor ses. Ne anlatıyordum ben ya? Ha, kartel işte bir üstü. Dızcı Ekrem seni bulacağım oğlum. Dızcı Ekrem sen bittin. Seni deftere yazdım oğlum. Death Note'a yazdım. Seni kara listeye ekledim. Sen bittin. MS var mı ya? Hastane aktifmiş. Dediğim gibi kartel şehrin silah tedarikini sağlayan kişi. Ekip mafya. Yani mafyanın bir üstü gibi düşünün. Bu adam da büyük ihtimalle solo kendi kafasına takılan bir herif. Yani öyle kendi kafasına takılıp mafya triplere giren Kurtlar Vadisi çok izlemiş birisi. Şimdi ben de işsiz yazıyor fakat onu dediğim gibi hani alacağım. Aktif bir arkadaşımız girdiği zaman, şu anda pek aktif birisi yok serverda. Yetkili de yok pek. Çünkü sabah saatleri şu anda. O şekilde yani. Güzel aksiyona gireceğimizi düşünüyorum zaman zaman. Bu arada server'ı çok saran oluyor. Şu anda oynadığım server. Şu anda oynadığım server Solo Türk. Yukarıda yazıyor zaten, artık onu görürsünüz. Ama zaman zaman bazı nedenlerden dolayı server değişikliği olabiliyor. İlk başta farklı bir serverda oynuyordum. Mesela şu an farklı bir serverda oynuyorum. Ama bu Solo Türk dediğim server benim çok önceden oynadığım bir server. O biraz oynadığım zamanlarda şarapçılık falan yapmıştık hatta, kendime işimiz vardı ekipçek. Sonra kapandı. Uzun bir süre sonra tekrar açılmış. Dedim buraya geçelim. Buraya geçtik. Güzel de oldu. Hani bazı yetkili arkadaşlar değişmiş, bazıları yok ama bazıları da burada. Onlar tekrardan konuşmak güzel oldu yani. Bakalım kartel aksiyonumuz nasıl gidecek. Ben EMS gelene kadar buraları hızlandırayım, keseyim. Sıkılmayın. Görüşmek üzere. Geliyorum. Evet, sağ olasın, taşşatlı bir şeyin kaldırdı beni. Ben buradan gideyim, teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Kolay gelsin.
Taşlatlı bir arkadaş kaldırdı beni. Teşekkürler bunu oradan. Perma aldıktan sonra her şey daha güzel olacak. Çünkü silah da alabileceğiz, satış da yapabileceğiz. Hani roller daha fazla olacak. Dediğim gibi hani bunu ara şey olarak çekiyorum. Oo, ne var burada, hayırdır? Dızcı Ekrem mi lan o? Bunlar polis ha. FBI. <laughs> Şey yapmayayım, bozmayayım da kenevire gidiyormuş gibi gözükmeyeyim. Normal takılayım ben burada. Bunlar çünkü baskına gidecek büyük ihtimal. Hatta şuradan bir U dönüş çakalım. Çünkü karaktersiz bir insanımdır ben. Kendimi riske atamam. <laughs> Güzel aksiyon oldu ya. İlk bölümden. İlk bölüm dedim. Wipe'dan sonraki ilk bölümden. Vallahi baskına gidiyor bunlar. Ananı evet arkadaşlar ben... <laughs> Oo bunlar. Burada sonlandırayım bölümü. Dediğim gibi ben çok istediğiniz için bunu çektim. Normalde perma almadan, işleri oturtmadan çekmeyecektim. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.